Bir asır önce karanlığın içinden doğan bir ışık vardı. O ışığın adı Mustafa Kemal Atatürk'tü. Bir milletin kaderini değiştirdi, bir ülkeye özgürlüğün ve bilimin yolunu gösterdi. Biz Seviye Eğitim Kurumları olarak o ışığı geleceğe taşımayı görev biliyoruz. Çünkü biz geleceğe umutla bakan bir liderin mirasçılarıyız. Her öğrencimizin kalbinde Atatürk'ün fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesil hayali var. Bilimin rehberliğinde aklın gücüyle büyüyen bir cumhuriyetin çocuklarıyız. Ve biz söz veriyoruz. Bu büyük mirası koruyacak, geleceği yine onun gösterdiği yolda inşa edeceğiz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet!